Ay canım, e, senin şu yaptığın organizasyonda çalışan e, ekip vardı ya, ben onları arayacağım yarın için. Ceyda, bir şeyin mi var?
Yo Yelda teyzeciğim, dinliyorum ben sizi. Şey diyordunuz, yaş günü.
Ay, şey diyorum canım işte, e, senin şu ekibi arayacağım. E, yani küçük bir organizasyon yaptım. Öyle çok insan çağırmadım ama bizim evde çalışanlar beceremez. O yüzden yarın arayacağım.
Muhsin amca evde mi?
Evet de hayırdır, ne oldu?
Onunla bir şey konuşmam gerek, önemli.
Ay, ay Ceyda korkutma beni Allah aşkına, ne oldu, ne konuşacaksın?
Şirket. Şirketle ilgili bir şey danışacaktım.
Aha, e, bakayım. Eğer uyumadıysa konuşursunuz.
Bir bakın.
Tamam, hadi gireyim.
Ne iyi ettin de geldin yavrum öyle çat kapı. Keşke Kerem de geleydi.
Annem, azıcık tartıştık biz Kerem'le. Ben de o yüzden çıktım geldim işte. Bu gece de burada kalırım diyorum hem.
Ne tartıştınız kız, ne oldu?
Sen niye laf dinliyorsun? Git bize kahve yap bakayım.
Ya anne ya, ne zaman geçecek sinirin? Allah Allah, kölesi Isaura'ya iş buyuran sahibi gibi.
Abartma Nazmiye. Ne var, bir kahve istedi kadın.
Ya yemek vakti ne kahvesi ya? Ayrıca burada deli gıybet dönecek şimdi. Ne, eksik mi kalayım?
Kal be kadın. Bir şeyden de eksik kal be. Ayrıca biz akşam yemeğini düşünmeyin Erkut'la. Biz şöyle bir abi kardeş dertleşelim bakalım.
Yenge ne oluyor size ya? Abim bir şey... Sen annemle ne oluyor?
Ya Erkut'un birazcık kalbi kırıldı da. Yani ben şey yaptım, ben de yaptım, kırdım ama halledeceğiz yani, sorun yok. Asıl sen anlat, ne oldu? Aldattı mı?
Ya Nazmiye, hiç ayarın yok be. Ya biz seninle ne konuştuk daha sabah? Hani patavatsızlığı bırakacaktın ya.
Ya yavaş yavaş Rıza'm, ne yapayım? Yılların patavatsızlığı bir anda bırakılmıyor.
Annem önemli bir şey değil. Ya tartıştık azıcık, her ailede olan şeyler. Ya sizi özledim, çıktım geldim, fena mı?
İyi yaptın, iyi yaptın. İstediğin zaman çık gel. Kötü bir şey olmasın da. E burası senin evin. Ne zaman istersen gelirsin.
Heh, Erkut gelmiştir herhalde. Hadi biz çıkıyoruz o zaman.
Hadi görüşürüz abi.
Gel gel. Oo.
Kim o? Erkut mu gelen?
Damat gelmiş anne. Gel Kerem gel.
Hoş geldin, hoş geldin evladım. Gel, gel.
Geç, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Gel bakalım. <laughs>
Yengeciğim.
Nereden çıktın sen ya?
Şşt.
Aa, anne ne yapıyorsun?
Oturalım. Hadi, hadi oturalım. Hadi bakalım. O ne biçim laf kızım? İnsan kocasına öyle söyler mi? Düşünmüş gelmiş çocuk işte. <laughs>
Ayşe sen burada mıydın? Benim haberim yoktu.
Nerede olacaktık?
Tartıştığımızı söyledim, biliyorlar.
Ufak bir tartışma canım. Çok büyük değil. Ben şey için geldim. Ee, ne haber Buse? İyi misin?
İyiyim.
Şey için... E, babamın yaş doğum günü var onun için. E, sizleri de aramızda görmek isteriz.
Arasaydın Kerem. Yani bu trafikte o kadar yol niye çıktın geldin? Yani telefon var, tuşlara basıyorsun, arıyorsun. Teknoloji çağındayız ya.
Fena mı ettim canım? Hem yabancı yer mi? Herkesi görmüş oldum.
İyi ettin, iyi ettin.
İyi ettin koçum, iyi ettin.
Heh, hoş geldin kuzum.
Abim ne yapıyorsun?
İyi.
Vay be. Hep bunun tam tersi olurdu bak. Hep böyle içlerinden birinin yüzü asık olurdu. Ben gülen tarafta olurdum. Ben bu hallere düşecek adam mıydım ya? Kitleler beni böyle görmeye hazır değil ya.
Oldu o zaman. Hadi bize müsaade, biz çıkalım artık. Kerem, biz bugün erkek erkeğe dertleşmeye gidiyoruz. Hadi sen de gel hadi.
Ben hiç aranıza girmeyeyim şimdi, rahatsızlık veririm.
Yok yok, rahatsız olacak bir şey yok oğlum, hadi gel. Erkut, kalk sen de bir üstünü değiştir. Hadi oğlum, hadi. Koktun bir haftadır, hadi. Hadi kalk, biz de dışarıda bekleyelim.
Kalksana, kocanı yolcu etsene.
Ee, iyi akşamlar.
Hadi bakalım, gene gel. <laughs> Hadi benim canım.
Yengeciğim.
Görüşürüz kocacığım.
Öpeyim.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi güle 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 güle.
Allah'ım kapıyı açıp boynuna mı sarılsam yoksa birazcık daha mı süründürsem? Ya sen bana dayanma gücü ver ya. Ya çok tatlı bir çocuk.
Ne diyeyim peki? Aşkım. Yok ya. Aşkım olmaz. Gonca diyeyim. Gonca da çok resmi değil mi ya? Goncam. Bu iyi. Ben bununla yürürüm. Ya hayır ya. Ya şimdi açmazsam da dertliydi bugün.
Kerem, e, kardeşim ben gelemem şimdi Gonca'nın evine.
Volkan hemen gelmen lazım.
Oğlum takmayacaksın bu kadar kafana. Gencecik adamsın. Mutlaka bir çaresi bulunur. En kötü sen de terapiye göndeririz oğlum.
Vallahi mı?
E tabii lan, ne olacak? Senden kıymetli mi?
Bak itiraz istemiyorum. Sana hemen konum atıyorum şimdi. Rıza ve Erkut'layım. Ben içmeyeceğim zaten. O yüzden gelmen lazım. Bana yardım edeceksin, tamam mı? Bekliyorum.
Of!
Volkan nereye?
Aa, e, Gonca. Ya aslında ben şey için gelmiştim. Özür dilemek için ama ya Kerem aradı, acil işi çıktı. Yani yanında olmam gerekiyor. Ya sen bunları alsana, ben geleceğim tamam mı işim bitince?
Git ya Volkan git.
Ya Gonca!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?